Macit isimli bir muharriri bir gün kitap yazarken bir bayan arar. Bu bayan Macit'e kocasının onu aldattığını ve o da aynı şekilde kocasını aldatmak istediğini söyler. Bu aldatma işini de onunla icra etmek istediğini ifade eder. Macit ilk önce bunun bir oyun olduğunu ve bu bayanın onunla dalga geçtiğini zanneder. Fakat kadının konuşmasıyla onun ciddi olduğunu anlar ve kadının teklifini kabul eder. Kadın onu emin olduktan sonra tekrar arayacağını söyleyip telefonu kapatır. Bu görüşmeden sonra Macit'in içine kurt düşer. Bu ona hazırlanmış bir tuzak olduğu hakkında şüpheye düşer. Bir sonraki gün o kadın tekrar arar ve Macit'e hemen gelmesini söyler. Macit hemen bir taksiye atlar ve kadını evine gider. O akşam Macit Mualla'la birlikte olur. Sabah olduğunda Mualla Macit'e hemen evden gitmesini, içinde kötü bir his olduğunu söyler. Bu olaydan bir iki dakika sonra Mualla'nın kocası yanında iki polisle eve gelir. Macit'le karısını yatak odasında yakalar. Macit çok kötü bir durumda olduğunu ve bütün hayatının bittiğini düşünür. Tam bu sırada Mualla'nın kocası Macit'i odaya çağırır. Burada adam ona işlediği suçun cezasını okur ve bir kurtuluşu olduğunu söyler. Bu kurtuluşun onun rızasını alırsa olabileceğini söyler ve bir miktar para istediğini söyler. Bunun üzerine Macit çok sinirlenir ama parayı verir. Dolayısıyla bu işten yakasını kurtarır. Bu olaydan birkaç gün sonra Mualla Macit'in parasını geri getirir. O günün akşamı kocasını öldürür. Macit bu olayı gazeteden öğrenir. Mualla yargılanırken şöhretini kaybetme pahasına mahkeme salonuna gider. Doğruyu söyleyerek Mualla'nın 5 seneyle kurtulmasını sağlar. Bu 5 sene boyunca Mualla'nın iyi geçinmesi için hapishaneye her ay para yollar. Macit, Mualla'ya hapishaneden çıktıktan sonra ona evlenme teklif eder ve evlenirler.